Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 5 ve 5'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de şöyle bir sıra ilmeklerimi arka yüzden ters ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ipi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar ters örüyorum. 1, 2. Burası bir model. 5 ve katları üzerine kuruyorduk modelimizi. Devam ediyorum. 3 ilmek düz. 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. Tekrar 1, 2 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Burada da ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 1, 2 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Şimdi burada modeli şekillendireceğim. 3. sırada ortadaki ilmeği başa almam gerekiyor. Ben şu şekilde soldan girerek 2 ilmeğimi şişime alıp ters çevirip sol şişime takınca ortadaki başa gelmiş oldu zaten. Ve bu 3 ilmeğimin 3'ünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüyorum. Yine 3 ilmekten 3 ilmek çıkarmış oldum. Devam ediyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar ortadaki ilmeği başa alacağım. Soldan girerek şöyle 2 ilmeğimi çevirip tekrar sol şişime taktım ve ortadaki ilmeğim başa gelmiş oldu. 3 ilmeğin üçünü birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp çıkarıyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpi benden yana alıp şöyle 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar modelimizi şekillendiriyoruz. Ortadaki ilmeği başa alıyorum. Ardından 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha örüp bıraktım. 3 ilmekten 3 ilmek çıkardım. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Modelin 4. sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi yine gördüğüm gibi örüyorum. Evet, modeli bir kez kurduk. Model hep bu 4 sıranın tekrarından oluşuyor. Modelde kaydırma yok. Aynı ilmeklerin üzerine aynı işlemleri yapacağız. Bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini aldım ve ipi benden yana aldım. Tekrar 1, 2 ilmek ters, 3 ilmek düz şeklinde birinci sıra ön yüzde devam ediyoruz.
Evet, sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Yani ikinci modelimin ikinci sırasındayım. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı zaten. Kenar ilmeğini aldım ve ipi benden yana alıp 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi modeli şekillendireceğim. Ortadaki ilmeği başa alıyoruz. Siz nasıl ilmeklerinizi değiştiriyorsanız o şekilde değiştirebilirsiniz ilmeklerinizi. Ben bu şekilde değiştiriyorum. Bakın şöyle soldan girerek 2 ilmeği sağ şişime aldım. Çevirerek sol şişime takınca ortadaki ilmeğim başta şu anda. Daha sonra bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm. Yine 3 ilmekten 3 ilmek çıkardık. İlmeğimi alıp geliyorum. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar modelimi şekillendireceğim. Ortadaki ilmeği başa alıyorum. Ardından 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha düz ördüm ve bıraktım. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar ortadaki ilmeği başa alacağım. Ardından bu 3 ilmeğimin üçünü birlikte düz ördüm. Bir doladım. Aynı ilmekleri bir kez daha ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini düz örüp sırayı tamamladım. Modelimizin 3. sırasıydı. 4. sıra arka yüzdeyim. Aynı zamanda modelimizin son sırası. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani 2 ilmeğim düz, 3 ilmeğim ters şeklinde devam ediyoruz. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz anlaşılır oldu. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi.
Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, böylelikle de modelimiz ortaya çıkmış oldu. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım. Kırılma yapmıyor alt kısmı bu şekilde. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz ya da lastik uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine yakadan başlamalı çocuk yeleklerinde kullanabilirsiniz. Ev tekstilinde, atkı bere yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.